Yusuf Bey, programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyi, siz nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Bizim sizlerle sohbet etme fırsatımız oldu. Lakin izleyiciler sizleri merak ediyor.
Arnavutköy'de Galip Çarşı olarak hizmet vermekteyiz. Toplam 7 tane şubemiz var. 2 tanesi bize ait. 1969'dan beri Arnavutköy'deyiz.
İşin mutfağından yetişmiş biri görüyorum ben karşımda.
Evet. Biz bu işi severek yapıyoruz.
Peki ne gibi ürün hizmetleri vermektesiniz?
Elimizde mobilya bölümü var. Züccaciye bölümü var. Ev tekstili bölümü var. Beyaz eşya bölümü var.
Bir ev için aranan her şey sizde mevcut.
Tabii aranan her şey mevcut. Hemen bir yanımızda 2 metrekare showroom mağazamız var. Orada mobilya satmaktayız.
Programımıza katıldığınız için çok teşekkür ederim Yusuf Bey. Ben sizinle tanıştığım için, gerek izleyiciyle tanıştırdığım için çok mutluyum. İyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın.